Agro yatırımcıları, müjde! O beklenen haber geldi. Peki bu bedelsiz olayı tam olarak ne? Hadi bakalım. Ama önce uyarımızı yapalım. Anlattıklarımız yatırım tavsiyesi değil, sorumluluk tamamen size aittir, unutmayın. Agro yatırımcısıysanız aklınızdaki tek soru şu: hisselerim şimdi ikiye mi katlanacak?
Evet, Agrotech yani AGROT tam %100 bedelsiz sermaye artırımı yapacağını açıkladı.
Yanlış duymadınız, tam %100. Peki bu sizin için ne anlama geliyor? Aslında çok basit. Elinizdeki her 100 lot için 100 lot daha hesabınıza eklenecek.
Tamam, lot sayımız artıyor da fiyata ne olacak? İşte en kritik soru bu.
Fiyat hisse sayısındaki artışa göre yeniden ayarlanacak, yani toplam paranız o an için değişmeyecek.
Bölünme sonrası Agrot'un tahtada göreceğimiz yeni fiyatı 3 lira 21 kuruş olacak.
Peki tüm bu süreç ne zaman işleyecek? Hadi bir takvime bakalım. SPK onayı Aralık sonunda geldi, asıl bölünme tarihi ise 7 Ocak olarak belirlendi. Ve en önemli soru, yeni hisseleri almak için özel bir şey yapmam gerekiyor mu?
Cevap hayır, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Süreç tamamen otomatik işliyor.
Yeni lotlarınız aracı kurumunuz tarafından hesabınıza otomatik olarak yatırılacak. Gözünüz aydın.
Evet, Agrot'un bedelsiz bölünmesiyle ilgili bilmeniz gereken en önemli noktalar bunlardı.
Telegram'da Borsa Treni grubumuza gelin, sorularınızı sorun. Yorumlara da incelememizi istediğiniz hisseleri yazın. Beğenmeyi unutmayın.